Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. Bugün sizlere çok kısa sürede çok kolay, aynen yaş pasta tadında harika bir bisküvili pasta yapacağım. Hiç beklemeden tarifimize geçelim. Burada beş bardak sütümüz var. İçerisine iki kaşık un ekleyelim. iki kaşık nişasta, bir bardak şekerimiz, iki kaşık da kakao ekleyelim. Karıştıralım. Ocağımıza götürüp pişirelim. Muhallebimiz hazır. Kıvamı da güzel oldu. Eğer koyu bir kıvam olursa soğuk sütle açabilirsiniz.
Üzerini kapatıp buzdolabında soğutalım. Üzeri için bir paket krema koyuyorum kabımızın içine. Bir paket de sütlü çikolata ekliyorum. Eritelim. Soğuyunca pastamızın üzerine dökeceğiz. Sosumuz hazır. Ilımaya bırakalım. Sosumuzu pastamızın üzerine dökelim. Bu şekilde üzerini kapatıp dolapta soğumaya bırakalım. Pastamız hazır. Pastamızı keselim. Üzerini süsleyelim. Sizler istediğiniz gibi süs kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bir tane de ortadan alalım.